Merhaba çocuklar. Bugün sizinle kocaman perdeli kanatları olan, kuyruğu dikenli, uçabilen efsanevi bir hayvanın nefesini çalışacağız. Üstelik bu hayvan çok uzaklara ateş püskürtebiliyor. Ejderha dediğinizi duyar gibiyim. Evet, bugün sizinle ejderha nefesi çalışacağız. Bu nefesi çalışırken ejderha yolunu kullanacağız. Ejderha nefesinde burnumdan nefesimi alıyorum. Ağzımdan ha diye nefesimi verirken alev püskürttüğümü hayal ediyorum. Bu yolda her nefes verişte püskürttüğün ateş büyüyor. Ta ki en büyük ateşi yükseltene kadar. Hazırsanız başlayalım. Burnundan nefes al. Ağzından ha diye nefesini ver. Ha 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 ha. Evet, sanırım en büyük alevi püskürttüm. Peki ejderhaların nerede yaşadığını biliyor musun? Efsaneye göre ejderhalar dağların zirvesinde yaşar. Hadi gel şimdi seninle kocaman bir dağ olalım. Ayaklarını birleştir. Baş parmakların ve topukların birbirine değsin. Eğer böyle durmakta çok zorlanırsan ayaklarını minicik aralayabilirsin. Ama ben böyle durmaya çalışacağım. Kolların gövdenin yanında, avuç içlerin bedenine doğru veya karşıyı gösterebilir. Omurgan dik, omuzların aşağıda ve geride. Çenen yere paralel ve başın dik. Kalçanı sık, dizlerini sık ve ayak bileklerini sık. Ve sabit bir noktaya doğru odaklan. Evet, şimdi sabit bir dağ oldun, güçlü. Burada beş tane ejderha nefesi yapacağız. Nefes al. Ha. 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 Harika. İşte şimdi kocaman zirvesinde ejderhaların yaşadığı bir dağ oldun. Aferin sana. Şimdi iki tane ejderha pozumuz var. Birincisi kıvrılan ejderha. Matıma gidiyorum.
Kıvrılan ejderha, zeki, uçan, öfkeli. Zeki bir ejderhayım, dizlerinin üzerinde dur, kolların gövdenin yanında. Cesur ve öfkeliyim. Bir adımımı öne aldım. Ellerimi kalbimin önünde birleştirdim. Yay gibi kıvrılırım. Üst gövdemi kıvırdım ve sağ elimi yere koydum. Sol omuzumla yukarıya doğru iyice esniyorum. Burada beş tane ejderha nefesi yapacağız. Hala kıvrılıp nefes alıp verebiliyor musun? O zaman ne kadar hafif olduğunu hisset. Ha, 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 ha. Harika. Şimdi elini bırak, dengeni bul ve başladığın noktaya geri gel. Şimdi aynı pozu diğer ayakla yapacağım. Zeki bir ejderhayım. Ellerim yanlarda, dizlerimin üzerinde. Cesur ve öfkeliyim. Ellerimi birleştirdim ve yay gibi kıvrılırım. Kıvır bedenini ve elini. Bu sefer sol elini yere yerleştir ve sağ omuzunla iyice yukarıya doğru esne. Ve beş tane nefes alıp veriyoruz ejderha. Zorlanıyorsan kaç tane yapabiliyorsan o kadar yapabilirsin. Ha, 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 ha. Süper. Dengeni bul ve geri gel. Şimdi son pozumuz ejderha pozu. Güçlü, kızgın, atik ve tetikte olan. Güçlü bir ejderhayım. Dizlerimin üzerinde yine kollarım yanlarda. Tetikteyim ve hizadayım. Ellerimi dizlerimin üstüne koydum. Nefes alıyorum ve genişliyorum. Geriye ve öne savrulurken parmaklarımı açıp ejderha nefesi yapıyorum. Ha, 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 ha. Süper. Şimdi aynı nefesi diğer bacağımla yapacağım. Güçlü bir ejderhayım. Tetikteyim ve hizadayım. Nefes alıyorum ve geriliyorum. Ha! Kocaman bir alev püskürtüyorum ağzımdan. Ha! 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 Süper.
Şimdi senden bir kağıda ejderhanın ağzından çıkan kocaman bir ateş çizmeni istiyorum. Sonra onu görebileceğin bir yere koy ve trataka çalışması yap. Trataka sabit bir yere bakıp odaklanma çalışmasıdır. Odaklanma sürenizi uzatır, gevşemenizi ve rahatlamanızı sağlar. Ateş resmini önüne koy ve yirmi ile kırk saniye arasında ona bakıp iyice incelemeni istiyorum. Mümkünse gözlerini kırpmadan iyice odaklanıp çizdiğin resmi incele. Sonra gözünü kapat ve çizdiğin resmi zihninde tut. Ve görüntüyü zihninde aynı şekilde canlandırmaya çalış. Bunu bir dakika boyunca yapabilir misin? Şimdi dersimizin sonuna geldik. Derin gevşeme. Matımıza sırt üstü uzanıyoruz. Ayaklarım rahat pozisyonda. Kollarım rahat, bedenim rahat. Vücudumu komple matıma doğru bıraktım. Gözlerimi kapadım. Bir dağın zirvesinde yaşayan kocaman güçlü bir ejderha olduğumu hayal ediyorum. Dağın zirvesinden aşağıya doğru süzülüyorum. Kanatlarım kocaman. Uçarken kendimi çok iyi hissediyorum. Sonra içimdeki tüm öfkeyi nefesimle beraber vücudumdan dışarıya doğru atıyorum. Burnundan derin bir nefes al. Hah! Bütün öfkeni, bütün kızgınlığını ağzından boşalt. Al bir nefes. Hah! İçinde hiçbir öfke, hiçbir kızgınlık kalmasın. Her alev püskürttüğünde içindeki öfke boşalıyor ve rahatlıyorsun. Ve kendini daha özgür hissediyorsun. Şimdi yavaşça ayaklarını karnına doğru çek. Vücudunu yana doğru devir. Ellerini birleştir. Dizlerini karnına çek. Anne karnındaki minicik bir bebek gibi kıvrıl. Rüzgarın sırtını okşadığını hayal et.
Gözlerin hala kapalı. Yavaşça doğrul ve otur. Ellerini kalbinin önünde birleştir. Gözlerini yavaşça arala ve çok değerli olan kendini gör. Ve kendini tüm duygularınla kabullen. Mutlu olduğun anlar, üzüldüğün anlar ve çok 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 öfkeli olduğun anlarla bile kabullen kendini. Çünkü bunların hepsi senin duygun ve gerçekler. Ve kendine tekrar teşekkür et. Ejderhalar kadar biricik ve özel olduğun için. Namaste. Öfkelendiğinde ejderha nefesini yapıp sakinleşebilirsin. Teşekkürler.